Selamlar arkadaşlar. Bugün Netflix'in yeni mini dizisi Sevgili Çocuğu inceliyoruz. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Önce kadroya bakalım, ardından da konuya geçelim. Başrolde Kim Riddle ve Julika Jenkins yer alırken Nalia Schubert, Sammy Schrein, Hans Lowe ve Özgür Karadeniz gibi isimler onlara eşlik ediyor. Ayrıca dizi Romy Hausmann'ın aynı isimli kitabından uyarlanıyor. Konuya geldiğimizde ise bu suç temalı gerilim dizisinde kaçırılan bir kadının esaretten kurtulmasını ve polisin çözüme bir türlü ulaşmamış eski bir kayıp dosyasını yeniden açmasını izliyoruz. Dizi ortalama kırk beş dakikaya sahip altı bölümden oluşuyor ve on sekiz yaş ve üzeri için uygun olarak sınıflandırılıyor. Diziye esaret altında yaşayan anne ve çocuklarıyla başladık. Üstelik bunu yapan kişi babalarının ta kendisi. Daha en başta bize iyi görünse de aslında psikopatlığın üst seviyelere taşınacağı hissini vermeyi başardılar. Sonrasında bir kaza ve zekasıyla dikkat çeken küçük kız ile devam ettik. Ameliyat süreci ve bu süreçte Lena'nın düşüncelerini dinlememiz oldukça güzeldi. Dizide en merak uyandıran şey Hannah'nın karakteriydi bizce. Asıl problem babadan çok kendisi gibi hissettirildi. Karakter bazen bizimle konuşuyor gibi davranıyor. En şaşırtıcı şey ise on üç yıl önce kızları kaybolan ailenin Hannah'ı görünce Lena sanmasıydı. Böylece hikayeyi daha da genişletmiş oldular. Yine de ailenin sorgusuz sualsiz Hannah'ı kabul edip Lena için tam tersi bir yaklaşımda bulunmaları göze son derece batıyordu. Lena'nın psikolojik olarak her daim baskı altında olması izlerken bizim bile sıkışmış hissetmemizi sağladı. Hannah'ın da bu yöndeki hareketleri daha da gerilim yaratıyor. Ayrıca seslerin çok temiz ve derinden gelmesi de direkt olarak karakterin zihninin içerisinde hissiyatı veriyor. Üstelik kaçırılan kimsenin Lena olmaması ve hepsinin Lena'ya benzemek zorunda bırakılması da dikkat çekiyor. Bu bir yerde akıllara şüphelinin en yakındaki kişi olduğu hissini verse de izlemeden kesinleştiremezsiniz. Lena olarak tanıdığımız kadın gerçekten psikolojik olarak çok kötü durumdaydı. Bu çok iyi bir şekilde yansıtılmış. Adamdan kurtulduğu halde üzerindeki baskının kaybolmaması da çok iyiydi. Karakterlerin maruz kaldıkları komut sistemine sadık kalmak zorunda hissetmeleri ve bunu normal bir şekilde kabul etmeleri çok etkileyiciydi. Özellikle çocukların bu kadar net tavırlarla hareket etmesi bizi şaşırttı. Gerçek Lena'yı çok daha fazla merak etmemizi sağladılar. Yaklaşık on üç sene süren bir olayın ardından sadece beş altı aydır mahsur kalan sahte Lena'nın varlığı ortada birden çok kurbanın var olduğunu düşündürdü. Polislerin aramasında birden fazla ceset bulunması ve gerçek Lena'nın belirsizliği çok gizemli olmuş. Dizi izlemesi son derece keyifli bir yapım. Mini dizi olmasına rağmen sizi germeyi ve merak ettirmeyi başarıyor. Üstelik son derece iyi oyunculuklarla birlikte içerisindeki kaosu hissettiren bir atmosfer hazırlamışlar. Belki Lena'nın Lena olmayışı bir tık hızlı anlaşılmış olabilir ama bundan sonraki ipuçları ve peşi sıra gelen cesetler baba denen adamın ne kadar saplantılı olduğunu daha iyi gösterdi. Olaylar sürekli daha sonrasını merak ettirecek şekilde işleniyor. Böylece bölümleri peş peşe izlemek istiyorsunuz. Zaten sevilen bir kitabın uyarlaması olduğundan kitabı okuyanlar daha da keyif alacaktır. Lena olarak tanıdığımız Bayan Grace'ın travmaları çok başarılıydı. Kendini asla toparlayamayışı dizinin en duygusal süreciydi.
Lena'nın annesi ve Gerd'in ilişkisine gerek yoktu bizce, fazlalık bir detaydı. Bunun haricinde dizide sevmediğimiz bir durum olmadı. Son derece akıcı bir olay örgüsü ve gerçekçi travmaları izledik. Biz diziyi beğendik. Siz ne düşünüyorsunuz? Sevgili Çocuk beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.